Dedim lan.
Allah belanı versin, bomba nerede bitti? Hasan dayı sen niye
Aptal sesine benziyor. Aptal mısın sen? Allah aptalım.
gelmiyorsun? Sen orada bağımlı mısın? Lan oğlum ben
Kodum Ahmet. Eline verin de beline dola Ahmet. Uncuna buncuna
Bilal sıçtı kesin. Bilal kesin sıçtı.
Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem.
Oğlum kafaya vurdum da düşmedi ya.
Ulan bir tabanca için bu kadar ağlanır mı ya?
Git alana öl amına koyayım, yaşama lan. Aa merdivende bekliyor seni. Merdivende bekliyor seni.
Allah belanı versin seni. Dünya mı kurudu?
Gitme gitme, bomba patlıyor.
Amına kodum saklanmış ya, böyle bir şey yok.
ماذا حدث في المباريات خسرناها حيث فقدنا النقاط؟ انظروا هناك بالله عليكم.
Aa.
Korkma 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 korkma.
Hasan. Hasan. تعال.
Burada kimse yok Ömer.
Hadi kuzen güzel yap bir şeyler.
Tamam ha. Tamam ha.
Ben öldüm. Canım sıfır.
Lan atsana olmuyor.
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? En büyük benim. Sökül paraları.
Tam sigara atıyordum amına koyayım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vallahi sigara atıyordum. Tamam oğlum öldürdüm tamam sen iyisin Bilal. Sakin ol ağlama.
Dersiz başımı derde sokma şimdi.
Ben daha çok pompalayayım.
Sen değil kralın gelsin.
Bırak lan sahtekar. Kalbini karı gibi tıraş olmuşsun.
Gerçek gibi lan vurdum önce ya.
Hasan.
Amına koyayım. Lan nasıl ölmedi?
Watch out!
Bunların canı çok az lan. Ahmet canı çok az. Para.
Koş amına koyayım, bok var. Bir sen eksik.
Lan arkamda da varmış ya amına kodum.
Bak işte canı az zaten işte.
Sıktım sıktım valla kaç tane sıktım.
Lan burada.
Ananı satayım.
Aha amına koydum aha. Aha bu gitti canı burada. Gitti öbür tarafa gitti. Yukarıda yukarıda.
Ne yapıyor kızım?
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Beni kaldırın lan ölmüyor.
Çatı ke, havuz ke, öldürüyoruz ke, doğa ke, huzur ke, pompa ke, çatıda ke, manzaraya karşı ke.
Ulan iki kere.
Gel buraya gel.
Herkes işini yapsın oğlum, adam vurmaz sizin neyinize.
Abi amına koydum.
Watch out!
Lan nerede? Nerede? Şey seni sikeyim şey. Şey seni kangırttıracağım.
Lanlı lunlu konuşmayın lan, çakarım sizin için ha.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Ahmet! Bak düşme ha!
Yok.
Buradakini aldım.
Bombayı nasıl buraya attın amına kodumun eşeği.
Memleket kuderiye.
Erciş.
Kurmancı.
Es Kırmancı.
Janaval. Kürtmüş ne yapak?
Ona iki tane sıkın.
Amına kodumun eşeği. Lan sıfır lan.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi.
Arkadaşım Ahmet, davlumbazdan muazıladayım da seyret.
Adam kaldırdı lan.
Oğlum tut ya.
Tamam tutamadı en azından. Adam tuttu mu lan?
Kaldırdı kaldırdı.
Tamam burada bak tamam.
Ses mi geldi? He burada mıydın sen? Kusuruma bakma giremedim.
Tamam adam burada.
Sağ ol canım.
Adam burada.
Oğlum atmasana lan. Vallahi billahi saz kırarım atma. Atma bak zaten canım sıkkın, moralim bozuk.
Ben unuttum lan.
Ya nasıl ölmüyorsun amına kodumun?
Senin omuzları kolay düşmez. Sabah akşam kafanda kim var Ömer? Doğruyu söyle. Ruh gibisin. Kafayı vermiyorsun bir şeye. Yeniliyorsun tabii lan. Savaşmıyorsun ki kazanasın.
Abi korkudan gelemiyor amına koyayım.
Eğer işin içinde yamukluk varsa Hasan yapmıştır Hasan.
Arkadaşım Ahmet.
Amına koyayım. Yo Ömer nasıl? Aa cam basıyor, cam basıyor burada.
Güzel adam güzel.
Çıkın çatıya, çatıya çıkın.
Çok konuşuyorsun be dalayarak.
Bilal Bilal yap burayı Bilal.
Vay amına koyayım. Allah! Aşağıdan geliyor bir aşağıdan geliyor.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Oğlum bomba çok ileri gitti ya.
Yavşaklara bak. Herkes işini yapsın oğlum. Adam vurmak sizin neyinize bilmiyor musun gevşekler.